Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz Googledan şok Bitcoin hamlesi. Finansal piyasalarla ilgilenenler genelde bilirler, Google'da hemen hemen her türlü finansal veriye ulaşabilirsiniz. Mesela önemli ya da önemsiz her türlü döviz kuru, efendim mesela Türk lirası dolar, Türk lirası İngiliz sterlini, işte dolar İngiliz sterlini vesaire. Efendim her türlü borsa endeksi, Nasdaq 100, işte ne bileyim Nikkei Japonya mesela, Nikkei 225, işte Türkiye BIST 100. Hepsine ulaşırsınız. Bütün neredeyse hisse senetleri, mesela Tesla, efendim Türkiye'den de bakalım mesela atıyorum. Hepsine ulaşırsınız. Ama eskiden beri benim sinir olduğum bir durum vardı. Google'da tarihin belki en eski finansal araçları altın ve gümüşün fiyatları çıkmazdı. Altın dediniz veya gold dediniz. Bakın fiyat bilgisi çıkmıyor. Yani bunları adeta insanların gözünden kaçırıyorlar. İşte mesela silver diyelim. O da çıkmaz. Kelime falan çıktı yani. <laughs> Sanki biz translate ile ilgileniyormuşuz gibi. Bir de her türlü verimizi de takip ediyor. Yani mesela benim finansla çok ilgilendiğimi bilip buraya gümüşün fiyatını çıkarması gerekir. Yok öyle bir şey. Çıkartmıyor. Gizliyor. Bugün ne yaptı Google? Dünyanın en büyük, en işte önemli, tekel halinde hatta olan arama motoru. Bitcoin ve birçok kripto varlığın fiyatlarını kaldırdı. Eskiden bunlar çıkardı Google'da. Bakın Bitcoin de çıkmadı, Ethereum da çıkmadı. Diğerleri de çıkmıyor. Bugün böyle bir karar almış Google efendi. Niye böyle bir şey yapıyor? Altın ve gümüşe yaptığını yapıyor. Yani bunlar önemsiz, bunları vatandaş görmesin. Ya bu diğerleri finansal varlık da bunlar finansal varlık değil. Yani altın ve gümüşe yaptığı muameleyi artık kripto varlıklara da yapıyor. Kripto varlıkların fiyatını gizliyor. Vay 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 Google efendi. Sadece Google değil, hatta burada aslında en önemlisi Amerikan devleti, onun peşinden bütün dünyadaki devletler finansal verileri süper bir şekilde saklıyorlar. Mesela Amerikan Merkez Bankası ne yaptı? 2020 krizinin hemen ardından müthiş bir para basma yaptılar. İşte ben söylemiştim ta 2013'te yazdığım kitapta 2020'de bir kriz olacak ve bundan sonra 2008'den sonra basıldığından da daha fazla para basılacak diye. 2020'de müthiş bir para basımı olunca tarihte görülmemiş hızda, yani 3 ayda Amerika'nın 200 yılda bastığının 3 katı kadar parayı piyasaya sürdüler. Bir dönem hız o kadar arttı. Bu şeyi yaparken aynı anda Fed'in internet sitesindeki grafiklerden altın ve gümüş fiyatlarını kaldırmışlardı o zaman arkadaşlar. Ve bu konuyu ben o zaman gündeme getirmiştim. Yani bu videoların başında başka yerde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlar diye boşuna söylemiyoruz. Dünyada kimse bunu haber yapmadı o zaman. Koskoca Fed para basıyoruz, o yüzden bunların fiyatları artacak diye grafiklerden bu altın ve gümüş fiyatlarını kaldırdı. Yani bugün Google'ın yaptığı işte o zaman Fed'in yaptığıyla aynı şey. Yani bunların fiyatlarını gizleyelim, bunları önemsizmiş gibi gösterelim. Özellikle yeni nesillere, yeni nesiller bunların bir finansal varlık olduğunu bile algılamasın. Ne oldu şimdi Fed o gün altın fiyatlarını grafiklerden kaldırdı da ne oldu? İşte 2020 krizi öncesi 1400 dolarlarda dolanan altın fiyatları hop bugün ne oldu? 2650 dolar. Buradan da muhtemelen 3000 dolara doğru gidecek. Çünkü hikaye anlatıyorlar. Aslında para basmaya bu sefer devlet borçlanması olarak devam ediyorlar. Bu altın fiyatı böyle gidecek. Bitcoin fiyatı da gidecek. Yani bugün bu Google'ın yaptığı şey yine bazı işte böyle sadece bu tip büyük teknoloji devlerini ya da işte büyük medya kuruluşlarını haber kaynağı olarak gören şahısların gözünde Bitcoin artık eskisi gibi önemli değilmiş dedirtmek için yapılıyor olabilir ama bize bu aslında şunu gösteriyor arkadaşlar. Biz çok doğru bir yoldayız. Yani bu devletler para bastıkça, bu teknoloji firmalarını güya işte borsalarda şişirdikçe, bunları da defalarca anlattım size. Yani bu Google'ın, işte Tesla'nın, bilmem bütün bu teknoloji firmalarının hisseleri borsalarda nasıl rekor üzerine rekor kırıyor? Merkez bankaları para bastığı için ve bu basılan paralarla bu adamlar gidip kendi hisselerini borsadan kendileri geri satın aldıkları için oluyor bütün bunlar. Neyse, yani bugünkü bu Google'ın bu müthiş saçma sapan hamlesi bize aslında şunu gösteriyor. Biz doğru yoldayız. Bunlar gizlemeye çalıştığına göre demek ki kripto varlıkların yükselme olasılığı çok daha yüksek. Kısa vadede yükselmese bile uzun vadede yüksel. Nasıl bu altın fiyatlarını Fed o zaman gizledi grafiklerden. Grafikler üzerine para basma miktarıyla altını koyup karşılaştırabiliyorduk. Onlar bastıkça altın nasıl yükseliyor diye karşılaştırabiliyorduk o zaman arkadaşlar. Onları kaldırdılar. Ne oldu? Altın neredeyse iki katına çıktı. Demek ki Bitcoin ve kripto varlıklara da aynısı olacak önümüzdeki ay ya da yıllarda, bilmiyoruz ama bu teknoloji tekelleri, bu devletler, bu para tekelleri bunları yapıyorsa demek ki gizlemeye çalıştıkları bir şey var. Ama bu bilgi çağında da bu tekelcilik, istediğin kadar dünyanın bir numaralı arama motoru ol, İstediğin kadar bir sürü başka şirketin sahibi ol. Bu numaralar akıllı vatandaşlara sökmez arkadaşlar. Bütün dünyanın gündemi işte Orta Doğu, efendim vergiler, düşmeyen enflasyon rakamları vesaire sarsılırken kaşla göz arasında Google böyle bir iş yapıyor ve bunun bu bilgi çağında gözden kaçacağını falan düşünüyor herhalde. Zaten bu işte Google, efendim Tesla ya da işte Intel ya da Facebook, bunlar teknoloji şirketi gibi görünüyorlar ama bunlar bilgi ekonomisi değil. Bunu da ben yıllardır anlatıyorum. Bilgi ekonomisi Bitcoin gibi ürünlerdir arkadaşlar. Yani bir merkezi olmayan, bir patronu olmayan, insanları bir baskı altına almak, merkeziyetçi kontrol mekanizmalarıyla onları özellikle bilgilerini sömürmek üzere kurulmayan faaliyetlerdir. Mesela işte merkeziyetsiz bilgisayar işletim sistemleri, merkeziyetsiz sosyal medya platformları, merkeziyetsiz arama motorları, blockchain teknolojisi bunların hepsini mümkün kılıyor. İşte bunun gibi merkezi ve tekelci yapılar da işte blockchain'i arka plana atmak, onu gözden düşürmek için gördüğümüz gibi ellerinden geleni yapıyorlar. Öte yandan hükümetlerin de bütün açıkladıkları veriler yalan ve birçok veriyi de gizliyorlar. Mesela yine Fed ve Amerikan yönetimi 2008 krizinden hemen sonra en geniş tanımlı para arzını sitelerinden kaldırmışlardı. Çünkü para arzı çöküyordu ve onlar müthiş para basarak bu para arzını tekrar yukarı doğru basmaya çalışıyorlardı. Bu görülmesin diye bu veriyi ortadan kaldırmışlardı. İşte 1980'lerin başında enflasyonu yalan haline getirdiler. Enflasyon yalan olunca büyüme verileri de yalan olur. Enflasyon dünya genelinde ortalama hükümetlerin açıkladıklarının 2 katı arkadaşlar. Eğer enflasyon resmi rakamların 2 katıysa büyüme rakamları da son derece düşüktür, hatta negatiftir. Gerçek enflasyonla baktığımızda Amerika'da aslında 2000 krizinden bu yana gerçek bir büyüme olmadığını görürüz arkadaşlar. Bakın, gerçek enflasyon rakamları uyguladığınızda Amerika'daki büyüme rakamları şu mavi çizgi görüyorsunuz. Aslında Amerika 2000'den sonra şuradaki kısa dönem ve birkaç böyle minik dönem haricinde sürekli negatif. Yani Amerika 2000 krizinden beri çıkamadı bu küçülme bataklığından. Amerika çıkamadığına göre Çin, Hindistan vesaire gibi, Vietnam, işte belki Kore vesaire gibi yeni gelişen sanayi ekonomileri dışında dünyada hiçbir yerde büyüme olmadı. Aksine hep küçülme yaşadık demektir. Zaten siz mesela yaşınız biraz varsa bir 20-30 sene öncesiyle bugünleri karşılaştırdığınızda bizim mesela çocukluğumuzda birisi emekli olduğunda herhangi bir şirketten veya bir devlet memuru olarak İstanbul'da kocaman bir ev satın alabilirdi. Hatta bir de Araba, yani o zamanki araba daha önemli bir teknolojiydi. Yani şu anda sıradan her ülkenin ürettiği bir şey. O zaman dünyanın sayılı ülkelerinin üretebildiği o arabalardan da bir tane alır evinin önüne koyardı. Şimdi herkes büyüdüğünü söylüyor. Hepsi büyüyorsa bu hayat standardımız niye düştü? İşte bütün hepsi bunların bu tip veri saklama, verilerle manipülasyon işleriyle yapılıyor arkadaşlar. Türkiye'de de şu anda zaten veri manipülasyonunun kralı yapılıyor. İşsizlik verilerinde de öyle. Hem dünyada hem Türkiye'de 3 ayda bir gün çalışırsanız sizi iş bulmuş sayıyorlar. Düşünsenize. Yani bu verilerin hiçbirisine inanmak da mümkün değil ama bu bilgi çağında bu gizlenen verilerin alternatiflerini bulmak, bu çarpıtılan verilerin doğrularını bulmak mümkün. Biz de burada bunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu hafta cumartesi gününü piyasalar çok heyecanla bekliyorlardı. Çin'den bir yeni Maliye Bakanlığı'ndan ekstra yüksek miktarlı bir destek paketi ekonomiye açıklanacak diye. Çin ucunu açık bıraktı bu paketin. Yani ne kadar olacağını söylemedi. Ekonomiyi destekleyeceğini, emlak sektörünü destekleyeceğini, yeni borçlanma paketleriyle ekonomiye destek olacağını açıkladı. Fakat bunun miktarını açıklamadı. Bu durumda aslında piyasalar bir miktar olumlu karşıladı bunu. Yani cuma, cumartesi günleri mesela kripto piyasalarında bir hareketlilik yukarı doğru oldu. Miktar açıklanmayınca, ki bu miktarın 1.4 trilyon dolara kadar çıkabileceği konuşuluyordu. Buna nötr tepki verdi piyasalar. Yani olumsuz bir satış pozisyonuna girmedi. Fakat ucunun açık kalması aslında kötü bir şey değil. Zira Amerika'da aynısını 2023 yılında yaptı. Yani bir miktar açıklamadı. Hatta bir şey yapacağım diye bir açıklamada da bulunmadı ama sürekli borçlanarak ve o borçlandığı paraları sürekli ekonomiye pompalayarak, borsalara pompalayarak S&P 500'ün ve bütün Amerikan borsasının işte teknoloji hisselerinin sürekli yukarı gitmesini sağladı. Çin de benzer bir politika uygulayacak. Hatta bir sonraki adımda muhtemelen doğrudan Merkez Bankası tarafından para basma politikası da hala uygulayabilir arkadaşlar. İran tarafında da yine bekleme devam ediyor. İsrail İran'a saldıracak mı? Nükleer tesislerini mi vuracak? Rafinerilerini, petrol üretim tesislerini mi vuracak? Tartışmaları devam ediyor. Fakat ilginç bir gelişme meydana geldi geride kalan haftada İran'da. Sismik alıcılar bir depreme benzeyen bir hareket tespit etti. Böyle 4.6 falan şiddetinde, 4.4 şiddetinde. Fakat bu bir depreme de benzemiyordu çünkü artçıları yoktu. Yani tek bir şok şeklinde geldi geçti. Buna göre bazı uzmanlar diyorlar ki belki de İran çoktan nükleer silah yaptı ve adeta İsrail'e ve Amerika'ya gözdağı vermek için böyle yeraltı bir test uyguladı.
Bu deprem gibi görünen belki de büyük bir patlama olan şey de buydu. Aslında İran şu mesajı vermiş oluyor İsrail'e. Bakın biz nükleer silahı yaptık, bizim kafamızı fazla kızdırmayın, füzelerimizi de gördünüz, sizin koruma kalkanı dediğiniz hava savunma sistemlerini de aşıyoruz. Yani bize çok fazla bulaşmayın. Öte yandan eğer İsrail petrol tesislerini ya da nükleer tesisleri vuramayacaksa daha da aslında etkili bir yöntem olarak İran'daki rejimi değiştirmek isteyebilir. Bunu da kademeli ve uzun vadeli bir süreç olarak yapabilir. İsrail Başbakanı Netanyahu bu konuda aslında açıklama da yaptı. Dedi ki İranlılara işte özgürlük getireceğiz. Tabii bu özgürlük getireceğiz konusu Irak falan buralardan bilindiği için aslında İranlıları da öyle çok sevindirecek bir olay değil. Yani sizin ülkenizi karıştıracağız demek İranlıların çoğunun sevineceği bir durum değil. Ama şöyle bir senaryoda konuşuluyor. İsrail, İran'ın bu son saldırısıyla çizilen karizmasını kurtarmak için üst düzey bir İranlı siyasetçiyi, politikacıyı ya da askeri bir lideri suikastle tekrar öldürebilir. Bu konuda da en çok gündemde olan isim İran'ın dini lideri, yani en üst siyasi otoritesi olan Ali Hamaney. Ali Hamaney'in o yüzden saklandığı, işte suikaste uğramaması için gizlendiği konusunda da haberler var. Eğer İsrail bu tip bir yöntem tercih ederse, yani üst düzey İranlılara suikast, onun arkasından işte İran'da sokak olayları vesaire çıkartıp İran'ı karıştırma. Tabi bu piyasalar için yine daha olumlu senaryo olur. Yani petrol tesislerinin ya da nükleer tesislerin vurulmasındansa bu tip böyle uzun vadeye yayılan, belki 6 ay, belki 1 yıl, belki daha uzun süreye yayılan İran'ı istikrarsızlaştırmak şeklinde bir strateji piyasaların daha çok negatif yorum yapmayacağı bir senaryo olur. İsrail ve Amerika'nın da bu arada prestijini de kurtarır. Çünkü İsrail'in bir prestij sorunu var şu anda İran'a karşı. Yani İran Rusya'dan aldığı o hipersonik teknolojiyle o İsrail'in öve öve bitiremediği hava savunma sistemlerini delince İsrail'in burada büyük bir açığı ortaya çıktı ve buna karşı bir şey yapması beklenir. İsrail'in hava savunmasının kötü durumda olduğunu şuradan da anlıyoruz. Amerika'dan THAAD, THAAD diye de okunabilir. Böyle uzun menzilli füzelere karşı savunma aracı olarak düşünebilirsiniz. Bu füzeleri İsrail'e getirip konuşlandırdığına dair de haberler var. Burada İsrail'in kesinlikle bir sorunu var arkadaşlar. Geride kalan haftada en önemli veri tabii ki kuşkusuz Amerikan tüketici enflasyonuydu. Beklenenden bir tık fazla geldi. Bu da piyasalar için pek olumlu bir gelişme olmadı. Ardından Cuma günü üretici fiyatlarında da karmaşık bir tablo yaşandı. Yine beklentinin bir tık üstünde geldi üretici fiyatları. Üretici fiyatları şunu da gösteriyor. Yani fabrika çıkış fiyatları ya da imalat fiyatları bu durumda gelecek enflasyonu da kötü etkileyebilir diye bakılıyor. Yıllık 1.8 geldi üretici fiyatları. Fakat şöyle tuhaf bir durum oldu. Bir önceki ay 1.9'a yukarı revize edildi. Böylece ne oldu? Aslında bu ay eski veriye göre yükselmiş olan üfe düşmüş gibi gözüktü. Yani gözüktürüldü belki de seçimler öncesinde daha fazla arıza çıkmasın diye verilerle her türlü oynayabiliyorlar. Buradan da piyasalar ikinci bir gol yemekten böylece belki kurtuldu. Orta Doğu'daki gelişmelerle beraber petrol fiyatları 200 günlük ortalamaya doğru 80 dolara doğru geldi. 200 günlük ortalamadan iyi bir satış yedi, sağlam bir satış yedi. Fakat henüz çok da düşmüş değil. 200 günlük ortalamanın altında kalması, daha böyle 70 dolarlar civarında kalması piyasalar için daha iyi olur. Ama Orta Doğu'da işte İsrail, İran böyle çok kötü senaryolarda birbirlerine girerlerse bu 200 günlük ortalamanın üzerine çıkıp böyle 90 dolarlara falan giderse de bizim için son derece kötü olacak. Aynı şekilde DXY endeksi, yani dolar endeksi 200 günlük ortalamasına yaklaştı fakat orayı test bile etmedi. Şimdilik böyle geldi. Piyasaların olumlu gidebilmesi için çok fazla 200 günlük ortalamanın üzerine çıkmaması gerekiyor. Tekrar aşağı doğru hareket etmesi lazım. Likidite bakımından baktığımızda geride kalan haftada Fed para yakma konusunda çok sığ davrandı. Yani bir şey yapmadı diyebiliriz neredeyse. Düz bir çizgimiz var. Yine hazinede çok küçük böyle 3-4 milyar dolarlık piyasadan bir likidite çekti. Ters repo tarafı uzun süredir sıkıntı yaratıyordu piyasalar için. Bu hafta da yine çok küçük bir miktar yine piyasadan para çekildiğini görüyoruz. Ya yatay ya da hafif negatif bir durum var. Bankaların Fed'den kullandıkları acil durum penceresinde küçük bir artış var. Ama finansal koşullarda bir sıkıntı yok. Aşağı doğru gitmeye devam ediyor, genişlemeye devam ediyor finansal koşullar. Aynı şekilde faiz spreadlerinde de hemen kriz olacağına işaret eden bir durum yok. Çok küçük bir artış var, kayda değer değil. En önemlisi de kredilerde hızlı artış bankalarda Amerika'da devam ediyor. Bu da ekonominin olumlu gittiğini aslında gösteriyor. S&P 500 endeksi 6200'ü hedefleyen formasyonun hala çalıştığını görüyoruz. 6000-6200'e doğru hafif hafif yükselmeye devam ediyor. Şu artan trendin üzerine çıkabilirse ya da oraya yaklaşabilirse daha iyi olacak. Çok hızlı hareket etmeyecektir. Yani yine ara ara böyle yataylar, hafif aşağıya doğru gidişler olacaktır. Nvidia'da güzel bir tablo var. Nvidia toparlandı. 200 günlük ortalamadan bayağı uzaklaştı ve o da yeni bir böyle ters omuz baş omuz ya da çift dip gibi bir formasyon yapmış oldu ve bu formasyonu yukarıya da kırmış oldu. Böyle 150, 160, 170'e doğru aslında gidebilecek hedefleri olan bir formasyon bu. Bitcoin'de de şöyle bir durum var. Bitcoin 200 günlük ortalamayla şu 64.000 65.000 bandı arasında sıkışmış durumda arkadaşlar. Son yaklaşık bir aydır 200 günlük ortalamanın altında günlük kapanış yapmıyor. Bu da olumlu, çok olumlu. Yine 200 günlük ortalamadan dönerek böyle yukarı doğru kendini attı. Şu 64.000 65.000 seviyelerinde üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ondan sonra şu çizgiyi aşması gerekiyor. O çizgi de aslında bir bayrak formasyonu, yani kocaman bir bayrak formasyonunun üst tarafı. Orayı geçebilirsek zaten asıl yükselişlerin başlayabileceğini söyleyebiliriz ve bu üst sınır da böyle aşağı doğru giden bir çizgi olduğu için gittikçe aslında şu 64.000 65.000 bandına yaklaşıyor. Önemli direnç seviyesine yaklaşıyor. Şu anda aslında böyle 68.000 67.000'lere kadar düştü. Aslında geçmişte 69.000'i aşmak gerekiyordu ya da 70.000'i aşmak gerekiyordu o hareketi başlatmak için. Şimdi çok daha aslında kolaylaşmış durumda. 68.000'in üzerinde kalıcılık sağlanabilirse burada müthiş bir yeni formasyonla karşı karşıya kalacağız. Altında beklediğimiz gibi işte bu şekilde bakın şöyle çanaklar yaparak yükselmeye devam ediyor. Yeni bir çanak oluşturuyor şu anda da. Şöyle yeni bir çanak oluşturuyor ve oradan bir destek alıp tekrar yukarıya doğru kendini atabilir. Büyük bir ihtimalle de öyle olacak. Böyle ufak ufak yer yer derin derin çanaklar yaparak yükselmeye devam edecek. Gümüşte biraz geri kaldığını görüyoruz altına göre. Yeni çanağını tamamlamak için daha fazla yukarı hareket yapması gerekiyor. Ama altında olumlu tablo devam ettiği sürece buradan çok daha yukarılara gidebilir. Şimdi Fed faizler konusunda Kasım ayında sıkıntıya girdi. Çünkü enflasyon bir tık yukarıda gelince o yapılan manasız 50 baz puanlık indirimin fazla olduğu bu sefer tartışılacak. Ben üzerinde durmuştum. Bunun ekonomik mantıkla hiçbir alakası yok. Tamamen siyasi bir karar diye. Belki de Kasım ayında 25 baz puan ya da hiç yapılmaması tartışılacak önümüzdeki günlerde. Altını ve gümüşü hem Amerika'daki faiz indirimi beklentileri besliyor, hem işte hükümet borçlanmasıyla piyasalara verilen para besliyor, hem de Orta Doğu'daki bu endişeler besliyor. Üçü birden var olduğu sürece buradaki yukarı hareketler zaman zaman böyle işte ufak çanaklar yaparak devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Gelecek hafta önümüzde çok fazla bir veri yok. Avrupa'da enflasyon verileri ve faiz kararı var. Perşembe günü faizin düşürülmesi bekleniyor. Enflasyonda da düşüş devam etmesi bekleniyor. Amerika'da perakende satışlar, Fed imalat endeksi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi önem seviyesi aslında çok yüksek olmayan ama piyasalara bu veri yokluğunda yine de yön verebilecek veriler olacak. Cuma günü de Çin'de büyüme rakamları açıklanacak. Büyüme Çin'de düşük çıkarsa, ki öyle olması bekleniyor, 4.6 civarında olması bekleniyor. Daha fazla destek paketi açıklanması beklentisi artacağı için bunun olumlu yansıması olabilir. Yalnız karıştırmayalım. Cuma günü bizim saatimizde sabah 5'te bu veriler açıklanacak. Yani siz uyandığınızda çoktan veriler açıklanmış olabilir büyük bir ihtimalle. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.